Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Analize geçmeden önce dizimiz bir an önce yeni sezonuyla ekranlara dönsün diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Gelin dizisi yeni sezonunda izleyicilerini şok olacağı gelişmeler bekleniyor. Mukadder'in tekrardan ayağa kalkmasıyla tüm dengeler değişecek. Hançer annesiyle uzun yıllar sonra yüzleşmeyi ağırlığını taşırken bu yüzleşme Cihan'la olan ilişkilerini zedeleyecek. Hançer kendi annesi ve Mukadder sorunları arasında zorlanacak. Öte yandan Sıla Engin'den ayrılmak istemeyecek. Engin'in kırgınlığı kolay kolay geçmeyecek. Sıla ise bir şekilde hamile kalacak. Bu sezonda yaprak dökümleri yaşanacak diyebiliriz. Hançer'in abisi Cemil yeni sezonda dizide devam etmeyecek. Yine Nusret, Beyza ve Derya Yonca da diziden ayrılacağı bekleniyor. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.